Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız değerli izleyicilerim? Uzun zamandır aranızda yoktum. Şimdi tekrar geri geldim. Hepinize kucak dolusu selam olsun. Özlemişim. Neredeyim? Ahırdayım. Adayı okula götürdüm, geldim. Şimdi buraların temizliğini yapacağım. Arkamdan da görüyorsunuz baya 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 bir dağınık. Şöyle göstereyim. Burayı süpüreceğim, temizleyeceğim. Onunla uğraşacağım. Hem de dedim şöyle küçük kısacık da bir video çekmiş olurum. Yavrular burada. Baya baya bir değişiklik yaptık ahırda. Burayı kapattık. Artık kış geliyor, soğuk geliyor. Buranın çadırı çekilecek. Onu da çekeceğiz. Yavru minikler buradalar. Çok tatlılar. Biraz alanı daralıyor. Ama yapacak bir şey yok. Böyle idare edecekler. Sizler nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor? Beni sorarsanız elhamdülillah iyiyim. İşler güçler. Artık yaz bitti. Kışa geçtik çok şükür. Benim de istediğim kışın gelmesiydi. Şimdi bakalım ne yapayım canlar. Böyle. Yani bu arada Ada okula baya baya alıştı. Güzel gidiyor. Onda bir sıkıntı yok. Onu da ayrı bir şekilde tekrar çekerim inşallah. Böyle vakit bulduk sıra, zaman bulduk sıra sizlere. Şöyle şuraları temizlemem lazım. Görüyorsunuz yerdeki pislikleri. Her yer dağınık. Oradan tersi attığımız yer zaten. Orayı süpüreceğim. O zaman ne yapalım? Şöyle sizlere eski haliyle bir göstereyim. Daha sonra da temizledikten sonra da çekerim. Böyle dedim bugün buradan başlayayım. Her yer. Biraz ben sabah ahıra geldiğimde ineklerin bakımını yaptığımda biraz toparlamaya çalıştım. Yani kabasını. Şu çadırı zaten çekeceğiz, kapanacak. Onu da öyle katladım, oraya kaldırdım. O zaman ne yapalım, bana kolay gelsin. Ahırda tabii hem temizleyip hem de sizlerle sohbet edemeyeceğim. Çünkü imkanlardan dolayı bu şekilde video çekemiyorum. Onu da sizlere aydınlatayım. Umarım sizler de beni özlemişsinizdir. Hadi bana kolay gelsin o zaman. Evet canlar, biraz temizledim. Yoruldum. Şöyle dedim sizlere göstereyim. Şurada biraz saman var. Onu havalansın diye kaldırdık ama temizledim mi de ne güzel oluyor. Şurada zibilim var, biraz biriktirdim. Bu araya geçmedim. Torbalara toplayacağım.
Yoruldum. Bir iki dakika soluklanacağım ve tekrardan başlayacağım. El arabasındaki zibilleri çöpe götürüp dökeceğim. Öyle bakalım, sabah sabah antrenman bizde devam. Hava da bugün çok güzel. Samanların biz bir yarısını da oraya depolamıştık. Hava gerçekten bugün gayet güzel. Dün soğuktu. Ama bugün mis gibi bir havada var. Allah'tan. Bitti arkadaşlar. El arabasını boşalttım, geldim. Tabii hış hış ettim. Burayı da temizledim. Belki diyeceksiniz oradan o samanı da kaldırsaydın diye. Yağmurdan samanın burası ıslandığı için güneşte kurusun diye kaldırmadım. Onu da açıklık getireyim. Şükür bitti. Şuradaki samanımı da arada küçük buzağların altına diye atıyoruz, kuru kalsın diye. Eski hali, yeni hali. İyi günlerde kirletelim. O zaman ne yapalım? Eve gidelim. Bir kahve. Bunun üstüne de bir kahve gider değil mi? Yorgunluk kahvesi. Şöyle bitti. Ellerime sağlık. Bulaşıklarımı yıkadım. Şöyle şurada çamaşırım var, onu sereceğim. Evler toplandı arkadaşlar. Adanın orada fokusu var. Şöyle ilerleyen günlerde de çekerim zaten. Buraya bir de araya halflekiz kestirdim. Tabii her yer kapanmadı ama ben bu şekilde istemiştim. Evlerde toplandıysa o zaman dinlenme vakti geldi. Elektrik yok. Elektrikli tutmadım eve. Sadece gırgırladım. Bu şekilde bitirdim. Yaprakların bir yarısı yeşil, bir yarısı sarı dökülmeye başladı artık. Böyle ne yapalım o zaman? Kısa da olsa videomuzu kapatalım. Bugün de böyle yaptım arkadaşlar. Birazdan okula gideceğim. Aday alacağım. Yemek yenecek. Tekrar geri götüreceğim. Tekrar geri alacağım derken böyle rutin bir şekilde gideceğiz. Umarım sizlerin de hoşuna gider. Bugün bir de toplantımız var. Artık nasıl geçecek toplantımız bilmiyoruz. Adanın birinci sınıf toplantısı olacak. Onda da nasıl, ne söyleyecek merak da etmiyor değilim açıkçası.
Bakalım, görelim. Bir sonraki videomda da sizlere neler olduğunu anlatırım. O zaman hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorumlarla da beni desteklemeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.